Kahvesi mi aldın sen?
Hangi model aldın atsana, ben de bakıyorum.
Oğlum kahve makinesi.
Jirox White Chocolate Mocha falan yapıyordu bize. Ama Türk kahvesiydi böyle.
Abi ben de, ben de ben kahve makinesi.
C, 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 Siemens E Q altı Plus.
Siemens E Q altı Plus. Atakan abi sen bir dakika buna bakarken Atanak, Atakan abi arabayı dizdi mi?
Oho güzelmiş ha. <laughs> Bak.
<laughs> Atanak.
<laughs> Bilgisayar topluyor değil mi?
Yok dizmedim. İlanlara baktım Turbo Type R var mı diye de yok.
Oğlum biz arabayı almayı düşünürken Ferit abi bir araba daha almış ya kahve makinesi.
<laughs> Bu bizim bütçemiz abi işte. <laughs>
Ferit abi bu parayı Şahin modifiyeli alırdık bak yemin ederim. Koyardık koyardık kalırdı abi orada, yemin ederim ya.
Ama ama bir şey diyeceğim Ferit.
Be- Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben bunu alırken ihtiyaç kredisi çektim abi.
Şöyle bir şey var. Şimdi bak linçe kalkmayalım. Ferit'in ihtiyacı var böyle bir şeye. Çünkü uzun uzun yayınlar yapıyor adam.
Var bu arada.
Kahve nedir? Enerjidir. Alamıyor muydun dışarıdaki üçü bir arada?
<chuckles>
Ama şimdi bunu da tuşa basıyorsun, adam yapıyor yani.
Oğlum o ne lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Ortada baksana bir sürü şey var.
Abi yemin ederim ci- yani yemin edebilir misin bunu cidden yaptığını böyle?
Ben bir teklifte bulunabilir miyim Ferit abi sana?
Yapamadım işte, daha yapamadım, kuramadım.
Bunu bizim bloğun ortasına koyak.
Ya oldu amına koduğum. Vallahi bak.
Bir dakika abi, beni bir dinle, beni bir dinle.
Adam çaycı.
Ya ben çaycı mıyım amına koyayım? Ne istiyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah.
Ferit bir şey diyeceğim. Mesela yayındayken sana desem.
Dörde bölelim. Parayı dörde bölelim.
Yayındayken sana desem bir kahve yap getir bana diye ne olur?
Tamam, hayır hayır. <chuckles> Bak ne olur biliyor musunuz? Gelirsiniz, kapıyı açık bırakırım.
elli lira öder.
Tamam mı? Yo yo.
Aha gene milyon dolarlık kahve makinesi konusu mu?
beş.
Amına koyayım ya.
Aa Emre.
Emre.
Efendim? Heh.
elli lira ödüyorsun kanka.
Tamam anaya sövmedi.
Kaç
Tamam tamam.
Ne oldu lan?
para var sende Emre? Emre kaç para var
Sövmedi sövmedi.
Ne alıyoruz?
sende?
Ya ben geçen Kemal bana gitti cappuccino makinesi bir şeyler atıyor.
Kapıyı açık bırakıyorum.
Yok ok ona.
Ya da dur, asansörün önüne koyayım ben bunu. Alırsınız siz, tamam.
Hasan sen bir de bir T L'lik şey koy. Böyle çalışıyor ya, bir T L atıyorsun da elektrik geliyor.
Otomat.
Ha, bir de kolonya koyayım amına koyayım.
Otomat.
O ne ya?
Ananın amcıymış.
Ferit apartmanda bir hizmet
Ben demedim, ben demedim.
Oo!
varsa öğrenelim.
Ben demedim, ben demedim, ben demedim.
Oo!
Vallahi ben demedim.
Ek, bir şey diyeceğim. Ekran, cyber yok. Cyber yok burada.
Harbi cyber yok.
Yemin ederim ben demedim. Başka bir or-
Bu arada Cyber girdi çıktı.
Kemal ben ne yapmışım? Onu niye gösteriyorsun amına koyayım?
Cyber girdi çıktı. Cyber girdi çıktı.
Cyber girdi çıktı mı?
Cyber girdi.
Onu ben çok sanmıştım.
Ne oğlum, adamı paspaslayacağım tabii yani. Koruyacağım Ferit abi. Bu kahve makinesini boşuna mı aldı adam?
Oğlum siz kahve makinesini aldınız mı biriniz?
Bak.
Ferit
Ferit
Ben aldım.
almış işte.
abi aldı.
Harbi mi? Onu kapının oraya doğru koysan hakikaten ya. Biz onu arada gelir yapar gideriz.
<laughs>
Vallahi lan Ferit rahatsız etmeyeyim boşuna.
Tamam bunun şeyini biz alırız mesela bak şu.
Abi ne zaman isterseniz, e, gelin kapımı çalın, ben açmam, rahat olun.
Aga be.
Hadi be.
Ferit bunu ben anlatayım sana. Şimdi bak şuradaki gördüğün şey var ya.
Yok lan, gelin kahve içeriz. Yarın gel Emre. He?
Şu kablo bundan ayrıdır. Şurası ayrıdır şu anda. Şu iç haznesi ayrıdır.
Taktım, taktım, taktım.
Bunları taktın mı? Şunu yaptın mı?
Evet.
Onu yapma.
Bir şey soracağım.
O kahve o ne tozu?
Sen niye adamı sorguluyorsun Kemal?
Evet, ha, orayı anlamadım ben mesela.
Bu ne biliyor musun?
Oraya kahve tozu değil mi?
Hayır hayır bak water only diyor.
Hayır, hayır, ora değil, ora değil. Ortadaki resim.
Tabi bu bu ne biliyor musun?
Lan ortadaki resim.
Kahve, tamam tamam kahve buradan şey geliyor.
Ha.
Ee, tam kahve atıyorsun, öğütüp alabiliyorsun ya da buradan öğütülmüş de koyabiliyorsun.
Ne?
Bunun mantığı bu.
Ha, yani o üste koymasam da oraya koysam olur mu?
Aynen öğütülmüş de koyabilirsin oraya.
Bende çünkü öyle tozu var şu an, çekirdekli yok.
<laughs> Amına koyayım bozuluyormuş düşünsene <laughs> böyle.
<chuckles> Ya
Oğlum bak olur mu harbiden?
Vallahi öyle ya. Benim bildiğim de o.
Abi kullanma kılavuzu vermediler Kullanma kılavuzu vermediler mi abi bunun yanında?
Yapma gözünü seveyim abi. Yapma abi bunu bak.
Verdiler de çok karışık oğlum ya kullanma kılavuzu.
Bana ver, ben okurum onu sana geri söylerim ne olduysa.
Lan salak benim okuma yazmam yok mu? Ben de okudum.
Enes.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Ya ben anlatamıyorum.
Ne farkı var sen
Sen üşen üş sen üşenmedin mi okumaya?
Hayır okudum.
Doğru diyor ama.
Çok karışık, çok karışık.
Enes,
Yani
Ha.
Enes buraya bir klip alsana.
anladım.
Ne yapayım?
Burayı bir Enes klip alsın da ben bir atayım, yirmi iki K'lık yayında gösterdik bir şeyler yapabilir miyiz diye. Orospunun oğlu.
Aşırı şey lazım.
Ben yok.
Oo.
Oha be Kemal ya.
Ya.
Ama bu bir şey değil mi?
Oha.
Hayır.
Yarıda kesildi. Bunu
A!
Bu iki yüz liralık.
kim yaptıysa amatör bir denemeydi abi.
Bunu aynen bunu denedi ama olmadı yani bu.
Bu amatör bir denemeydi.
Bu Enes'ti büyük ihtimal.
Bu arada Cyber yüz yüz iki yüz T L atacak, haberiniz olsun.
Ferit'te yuttuk da.
Bir Kemal'in sesini açtı.
Evet, Cyber atacak bu arada.
Cyber'ın oğlum.
Bir bir Ferit abinin sesini açtı.
Aa evet aynen öyle, Soundpad'den açıyor.
Küfür yasağı mı var?
iki yüz lira atacak Cyber aynen.
Evet, anneler günü olduğu için bugün anneye sövmek yasak. Diğer küfürleri edebilirsin.
Aa, tamam.
Hatta bir şey diyeceğim. Atsın şeye e, donate bara ekleyelim. on beş Mayıs'ta vereceğiz ya, oraya atsın. Bir işe yarasın bari Cyber'da.
E o zaman iki üç sövem nasıl mantık?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Ha yo gerçi niye içimden gelir
Ben niye ben niye linç yiyorum abi?
Niye yiyorsun abi?
Arkadaşlar aynı makineyi Kemal de almaya çalışıyordu.
Sen linç mi
Kemal de almak istiyordu.
Abi bir şey diyeceğim. Kahve makinesinden linç yersem ben dayanamam, gülerim ya.
<laughs> Harbiden bu.
<laughs> Bu arada yani.
Yiyorum abi şu an Instagram'da atmış amına koyayım bir çocuk. D M atmış direkt.
<laughs> Hani bak arabayı da evde gene biraz diyorum ki tamam hani bunlar linçleyene hani şey yapmıştır, kalmıştır gözü. Çok iyi niyetli değildir. Kahve makinesi lan.
<laughs> Yarın şey mesajlarını göreceğiz.
Oruç.
Ferit abinin otuz beş aylık sabıyım. <laughs> Kahve makinesine <laughs> hak ediyor.
Bir türlü kahve içme fırsatım olmuyor ama adam evine almış.
<laughs> Twitch sözlüğe girildi entegre. Dur yazayım hemen. Beyler Ferit abi.
Eray bak onları sen yazıyorsun, ben biliyorum seni ha. O sözlüklerdeki kötü konuşan sensin.
Kanka sen seni. Artı alıyorum paso.
Ama güzel ya, ben gerçekten.
Çağrı.
Efendim.
Biraz konuş Allah aşkına biraz.
Harbi çağrı ya.
Kanka bana bir tane mesaj gelmiş. Sen başını alırsın ancak diye. Bunu niye kim yazdı? Hoş değil yani.
Çağrı sen de düşünüyor musun kahve makinesi?
Ben de cezve aldım arkadaşlar. Onun linçi hiç yiyemiyorum.
Kemal, ben aldığımı söyleyeyim bak cidden. Bak ciddiyim. Dur atıyorum sana.
Bir dakika Kemal, senin o geçen attığın neydi on binlik olan?
Al.
Bu benim aldığım. Geçen aldığım kahve içiyorum arada.
Neydi?
Attım şeyde.
Geçen bir tane de şey attın bana, kahve
Kanka o
He, on
makinesi.
yanında baristasıyla geliyor böyle.
bin.
Ne içersiniz?
Yok lan o.
Sabah böyle masaj. Çünkü ben o on bini başka türlü açıklayamıyorum.
O değildi lan.
Kahvaltı hazırlıyor değil mi böyle?
Hayır oğlum.
<laughs> Yani öyledir öyledir.
Yanlış hatırlıyorsunuz.
Yanına iki yumurta kırmayan makineye ben on bin vermem yani.
Yanlış hatırlıyorsunuz. O on bin iPad Pro'ydu, satın aldın ya.
Hepimiz aldık ya.
Yo ben almadım. Niye öyle diyorsun?
Ya bu şey değil mi ya? Hani ben bundan linçleneceksem sen de git.
<laughs> Aynen aynen.
Ne kadar kötü niyetli bir hareket ya.
Aa benim aldığım oradaydı lan, gördün mü? Bak attım ki eve.
Kanka ben ben de istiyorum ya. Ben bakalım <laughs> bir araba.
Heh. Gerçek Kemal bu abi. Neden öyle yok öbürünü satıyorsun öbürünü çekiyorsun kuyuya.
Cyber'da bunu almış.
Beni sıkıntıya sokuyor gereksiz.
Kemal bir şey diyeceğim.
Bunlar güzel ama oğlum bunun ama amacı farklı. Bunlar güzel, bu Türk kahvesi yapıyor bunda Eray.
Harbi mi? Ben espresso falan yapacağım zannediyordum bunda kanka.
Ya aptal sana sanki.
Espresso ne, bana anlatır mısın Eray?
Ya espresso böyle ne bileyim galiba havalı bir tane kahve, herkes ondan içiyor, ben de içiyorum.
Aa, ben bir kere gaza geldim. Ben bir kere gaza geldim. Filtre kahve makinesi aldım. Aa, Eray'la Emre hatırlıyor. Bir, bir kere içmedim.
Evet. <laughs> Duruyor.
Kanka mesela şunlar ne yapıyor?
Kanka sen
Ben şunları merak ediyorum. Mesela bu otuz bin lira, tamam mı? Aa, bu Starbucks'taki değil mi lan?
otuz bin
Kanka
Eray harbiden espresso'nun ne olduğunu
Adam.
profesyoneldir.
bilmiyor musun?
Evet, adam bunda yapıyor Starbucks'ta bak.
Tad olarak biliyorum da abi yani tarif edemem sana.
Espresso içtin mi hiç?
İçtim.
Tadı nasıldı?
Ya böyle de nasıl?
Böyle acıydı değil mi? Böyle hafif yoğundu böyle.
Espresso acı mıydı?
Oğlum espresso acıdır. Olayı çünkü kavrulmuştur.
Ben o zaman espresso içmemişim.
Koyu kavrulmuştur. Ka yani
Ha yok, ben içmemişimdir o zaman.
Oğlum hepsi burada kaybolan var mı aranızda?
Ben.
Ben çok inanılmaz.
Bu bir Selahat mı, ona göre cevap vereceğim.
Yok, değil değil. Selahat değil de.
Tamam. Ben kayboluyorum.
İnşallah olur ya.
Lütfen sponsor. Allah rızası için sponsor olun. Bitti bitti rızkı yedim çoluğun çocuğun amına.
Aa, şey demiştiniz. O nerede? Ee, e, hepsi buradan şey toplayabiliyoruz demiştiniz. Onun linkini bir atsanıza.
Neyi toplayabiliyorsun?
Araba mı ne?
Yo, yo, Ramazan için şey toplayabiliyoruz demişlerdi. Oradan da verelim demişlerdi.
Kemal bunların sıcak çikolatalısı yok mu? <laughs> Ben sevmiyorum.
Erzak aynen, Ramazan Ramazan kolisi aynen.
Kendin yıkamalısın ya.
Kemal, yengenin hesap girili ya, bilgi falan çıkmasın, dikkat et, uyarayım.
Cyber senin belanı sikerim ha. Ne gelip gelip şekil yapıyorsun lan buradan ses veriyorsun.
Ha, hadi.
Bu arada